Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu videoda şarj kablosuyla telefonumu bağladım. E, ne yapacağız biliyor musunuz? Telefonumuzun ekranını tablete, tabletin ekranını telefona, hatta telefonumuzun kamerasını burada küçük bir pencere olarak kullanacağız. Bunu farklı bir yöntemle bir önceki videoda anlatmıştım. Bir tane kablo aldım, işte o aparatı hiç gerek yokmuş, bir tane uygulama var. Uygulama pahalı bir uygulama, hani kamera kısmını kullanmak istiyorsanız. Ama kamera kısmını kullanmak istemiyorsanız hani ekran yansıtmada da bir takım şeyler kullanabiliyorsunuz. Şimdi hemen uygulamadan bahsetmek istiyorum. Duplila diye geçiyor uygulamanın ismi. Şurada Duplila uygulaması Google Play'den indiriliyor. Kullanmaya başlamadan önce hem cihazda hem de telefonda geliştirici seçenekleri açık olsun. Sonrasında şey olsun, siz söyleyin. U S B hata ayıklama modu da aktif olsun. Geliştirici seçenekleri içinde Android kullanıcıları ne demek istediğimi anladılar. Şimdi buradan sonra uygulamayı başlatıyorum. Uygulama başladıktan sonra bana diyor ki U S B hata, hata ayıklamasına izin verilsin mi diyor. Buna izin ver dedim. Telefonda da tablete güvenilsin mi diye bir ayar çıkıyor. Ben onu şey yaptım. Her zaman güven diye seçenekledim. Çünkü tablet benim, telefon benim sonuçta. Bu ayarlama, yani ikisi arasındaki köprü, U S B hata ayıklaması köprüsü bağlantısı kurulduktan sonra sevgili arkadaşlar, yapmamız gereken, şimdi uygulamayı açtıktan sonra U S B'yi tekrar takarsam tamam dedim ve gördüğünüz gibi buraya yeni bir isimle, e, benimkinin kod numarası, telefonun kod numarasıyla buraya geldi. İsterseniz Wi-Fi'de kullanabilirsiniz yanındaki şu tuşa basarak, ama hiç gerek yok. Direkt telefonun ekranına basıyorum. Burada Mirror, e, Project ve Mirror Cam diye seçenek var. Şöyle göstereyim orayı da. Mirror'da telefonun ekranını alacağız. Project'te tabletin ekranını yansıtacağız. Mirror Cam normalde ücretli, bir haftalık, bir aylık, bir yıllık, hatta ömür boyu satın alma seçenekleri var ama ömür boyu satın alma seçenekleri dört bin lira falan. Ben bir haftalığı deneş, denemek için indirdim. Şimdi devam ediyorum. Mirror'la başlıyorum bakın. Düğmeye bastığımda, Mirror'a bastığımda ekranım geldi. Telefonun ekranı ve şimdi şuna bakın. Telefonun ekranını tabletten yönetebiliyorum. Mesela buradan sonra bir önceki videoda anlatmıştım Open Kamera uygulaması. Mesela Open Kamerayı açtık. İşte ön kameraya geldi. Merhabalar. Şimdi bu Open Kamera'da biliyorsunuz şeyler gidiyor belli bir süre sonra. Ekrandaki görüntüler gördüğünüz gibi. Ve de buradan mesela şöyle kendimi sağ alt köşeye aldım. Sol alta pardon. Şöyle ayarlıyorum işte sonrasında. Şöyle yapalım. Şöyle bir ayar çektik mesela kendimize. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu e, ayarlamaları yapabiliyorsunuz Mirror Cam'le. E, Mirror Cam değil pardon. Mirror seçeneğiyle. Yani ne oluyor bu?
Tekrar gelelim. Tabii bundan çıkış yapacağız da bundan çıkmak için navigasyon tuşlarım da kapalı. Nasıl çıkacağız? Neyse şuradan çıkalım. Bunu beceremedim. Evet. Görüldüğü üzere bu şekilde telefonunuzun ekranını tabletinizde kontrol edebiliyorsunuz. Bu bir tane Screen Copy, Genymotion'ın Screen Copy e, uygulaması var. Onun kodlarını kullanmış, Android'e çevirmiş sadece. Başka yapan yok. Birçok araştırdım, hani bunun ücretsiz genelde Wi-Fi üzerinden yapmışlar ve Wi-Fi üzerinden yapınca görüntü aktarmada sıkıntılar yaşanıyor. Bu U S B'den olduğu için bence başarılı bir uygulama şu an için. Bu birinci seçeneğimizdi. İkinci seçenekte Project modu var. Buna da bastığımda, yani cihazı seçtiğimde telefonu project et dediğimde şimdi başlat diyorum ve gelmedi. İzin vermem gerekiyormuş. İzin verme dediği de mikrofona izin vermem lazım sanırım. Hemen tekrar açalım şu uygulamayı. Durdur diyelim. Bir daha deneyelim. Başlat dedik. Yok. Hemen bu cihazın zaten araştırmışım ben. Dup yazmışım. Uygulama bilgilerine geldim. İzinlere geldim. Buradan izinlerden mikrofona izin vermem lazım. Uyanıcı uygulama kullanırken. Tamam. Şimdi Dupli'ye tekrar dönüyorum. Project'e bastım. Şimdi başlat dedim. Ve görüntüm telefona gitti. Tabii bunu çevirmem lazım ama nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Bakın bu telefonda görüntü duruyor. Şöyle telefonu çevirsem olmadı. Neyse. Gördüğünüz gibi Android bir cihazın görüntüsünü Android bir cihazına project edebiliyorsunuz. Burada dokunmatik çalışmıyor. Çünkü eğer zaten mirror yapmak istiyorsanız, yani tableti telefonda kullanmak istiyorsanız uygulamayı <laughs> telefona da yüklersiniz. Neyse bundan da çıkıyorum ve esas benim buradan çıkamıyorum. Ha şey, uygulamaya gelmem lazım. Şaşırdım. Tamam, bunu da kapattık ve şimdi geldik esas kısma, Mirror Cam'e. Mirror Cam'de de şunu yapıyoruz. Bu normalde siz bastığınız zaman ücretsiz çek. Ben haftalık abonelik sistemi başlattım şimdilik. Şimdi buna basıyorum. Bastım. Bekliyorum ve arka kamera açıldı. Şöyle çift vursam falan ön kamera geliyor mu? Yok. Arka kameram şu an aktif. Kamerayı çevirdiğim an bakın hop ben buradayım. Hatta bunu böyle çevirelim. Bu şekilde ya da yatay kullanmak istiyorsunuz. Açıyı ayarladınız. İşte şöyle gene olmuş oldu. Şöyle verelim kendimize. Evet, tripodumun boşta olduğunu hatırladım. Kendimi şöyle tekrar konumlandırdım. Okey. Şimdi buradan sonra şunu yapıyoruz. Bunu böyle bir kenara aldık. Tamamdır. Bu böyle kenarda misal. Ee, sonra buradan Samsung Notes'u açtık mesela. Buradan bir sayfa açtık. Full ekran dedik. İşte buradan da mesela konu anlatım videosu çekeceğim ama kamerayla, web kamerayla çekiyorum. Şey, web kamera diyorum, <laughs> telefonun kamerasıyla çekiyorum. Ekran kaydediciyi başlatacağım mesela. Medya ve mikrofonu başlat dedim.
Evet. Görüldüğü üzere şimdi kalem modu aktif olsun. Sesi tabi tabletten alıyor şu an. Buna ekstradan bir mikrofon, yani tam bir düzenek kurmadım. Ama gördüğünüz gibi yani tableti yatay kullanıp telefonun kamerası ve aynı anda ekran kaydıyla birlikte bu işi halletmiş oluyoruz. X kare artı y kare eşittir on altı dedik. Görüldüğü üzere. Hemen bunu bir şey yapalım. Şimdi bunun bir kaydını izleyelim. Mirror Cam arka planda çalışıyor şuradan hemen. Tamam, sen küçük dur. U S B Camera Pro gibi bir özellik ama ne yapıyor? Sadece şey, e, telefonu kamera olarak kullanıyoruz. U S B Camera Pro'da webcam kullanıyorduk. Hemen sesi de açalım.
Üzere. Şimdi kalem modu aktif olsun. Sesi tabi tabletten alıyor şu an. Buna ekstradan bir mikrofon, yani tam bir düzenek kurmadım. Ama gördüğünüz gibi yani tableti yatay kullanıp telefonun kamerası ve aynı anda ekran kaydıyla birlikte bu işi halletmiş oluyoruz. X kare artı y kare eşittir on altı dedik. Görüldüğü üzere.
Evet, görüldüğü üzere ekran kaydında senkronizasyon problemi de yaşamıyoruz. Bu şekilde kameranızın webcam'ini buradan kullanıyoruz ama bu senaryoda dediğim gibi şey oluyor. Haftalık ya da aylık ya da yıllık abonelik sistemi oluyor. Evet arkadaşlar, benim için faydalı olduğunu düşündüğüm bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Yeni gelen arkadaşlar içerik takibi için abone olabilirler. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.